Merhaba, İngilizce B iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte fiziksel güç, fiziksel yeterlilikle ilgili önemli ve ilginç bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce hemen bana çok sık sorulan ve geçtiğimiz hafta içerisinde de sorulmuş olan bir sorunun cevabını vermek isterim. Soru şu şekilde. Ee, sadece bu videoları izleyerek, bu okumaları, çeviri videolarını izleyerek Y D S ya da YÖKDİL sınavına hazırlanmak mümkün müdür şeklinde. Cevap kısa ve net, tabii ki mümkündür. Tam da bunun için bu tarz çalışmaları yapıyoruz. Ee, İngilizce adına her sınav, okullardaki sınavlar, Y D S sınavları, YÖKDİL sınavları, I E L T S sınavları, T U S sınavları ve her tür İngilizce sınavının temeli okuduğunu anlamaya dayanır. İşte biz de bu çalışmaları tam da bu amaçla yapıyoruz. Okuduğumuzu anlama kapasitemizi güçlendirmek için. Peki bunun üstüne ne yapılması gerekir diye ikinci bir soru geliyor çok sık hep. Ee, bunun üstüne yapılması gereken şey bu metinlerde öğrendiğiniz kelimeleri, e, ezberlemektir. Ezberlemek nasıl olur diye soru geliyor. Bunun cevabı da şudur. Herkesin bireysel özelliklerine göre bu sorunun cevabı değişir. Sizi en çok cezbeden kelime ezberleme yöntemi, metodu neyse onu kullanmanız gerekir. En ideal yöntemlerden bir tanesi kelimeleri cümlelerle birlikte ezberlemek ya da yazarak çalışmaktır. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın da linkini bırakacağım. Orada A bir seviyesinden C iki seviyesine kadar, C iki de dahil olmak üzere her seviyede ve çok farklı konularda çok, e, gösterişten uzak ama son derece öğretici kurslarım var. Gerçekten başarılı olmak isteyen arkadaşlar o kurslardan da istifade edebilirler. İngilizce cümle kurma teknikleri öğren, İngilizce çeviri öğren, İngilizce konuşma öğren, İngilizce yazma öğren. Hatta Y D S sınavına hazırlık kursu da dahil olmak üzere arzu edenler gidip, e, o link üzerinden kurslarından da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı şu şekilde: Physical Ability Peaks at thirty-five. Fiziksel, burada ability yetenek, güç ve kapasite anlamlarında kullanılan bir kelime. Burada bu metinde kullanılış şekliyle güç olarak almak en ideali olacak. Fiziksel yetenek değil de fiziksel güç otuz beş yaşında zirve yapar ya da yapıyor. An almost five decade long study. Bir neredeyse elli yıllık çalışma, araştırma, decade on yıl demektir, five decade elli yıllık çalışma, has found that, buldu ki ya da keşfetti ki, our physical ability, bizim fiziksel, e, kapasitemiz, gücümüz, reaches its peak at age thirty-five, otuz beş yaşında zirveye ulaşıyor. Peak zirve.
But it is not all bad news, ama bu tamamen kötü bir haber değil. For anyone older, daha yaşlı herhangi bir kimse için. Because it's never too late to benefit from exercise. Çünkü egzersizden faydalanmak için asla çok geç değil. Researchers at the Karolinska Institute tracked around four hundred people in Sweden. Ee, Karolinska Enstitüsü'ndeki araştırmacılar yaklaşık İsveç'te yaklaşık dört yüz kişiyi incelediler. Tanımlıyoruz bu kişileri şimdi relative clause'la. Who were born in nineteen fifty-eight, bin dokuz yüz elli sekiz yılında doğmuş olan. Having them take part in regular fitness tests from ages sixteen to sixty-three. E, buradaki have causative çatı, ettirgen çatı fiili yaptırtmak, ettirtmek anlamında onların, onların on altı yaşından altmış üç yaşına kadar düzenli olarak fitness testlerine katılmalarını sağlayarak diyebiliriz bu anlamda. The study looked at changes, araştırma baktı ya da inceledi değişikliklere in the e, participants' fitness and strength, katılımcıların fitness yani formda olma durumları ve güçlerini, e, güçlerindeki değişiklikleri incelediler. During adulthood, yetişkinlik boyunca. The researchers found that, araştırmacılar buldular ki, keşfettiler ki, in general, genel olarak physical fitness, fiziksel formdalık, e, yani fitness kelimesi İngilizce olduğu için Türkçe karşılık ne bulabiliriz? Fiziksel formda olma durumu begins to decline, düşmeye başlıyor when people are thirty-five, insanlar otuz beş olduklarında, no matter how active they are, ne kadar aktif oldukları fark, et, e, fark etmeksizin. It also found that, it'ten kasıt burada araştırma, araştırma aynı zamanda buldu ki muscle power, güç, e, kas gücü begins to decline at even younger ages, daha bile genç yaşlarda düşmeye başlıyor. Decline düşmek, düşüş. With women peaking at an average age of nineteen and men at twenty-seven. Bu with'i virgülden sonra ve olarak alabiliriz. Ve kadınlar ortalama olarak on dokuz yaşında, erkekler de yirmi yedi yaşında zirve yapıyor. Bunu kas gücü anlamında söylemiştik.
As people get older, insanlar yaşlandıkça the rate of fitness decline speeds up too. E, fitness yani formdalık düşüşünün oranı da e, hızlanıyor. Bu cümle sonundaki too dahi anlamında. The average annual decrease, ortalama yıllık düşüş in fitness, e, fit, fit olmada ya da formda bulunmada among people aged over thirty-five, otuz beş yaşındaki insanlar arasında was about one percent per year, year yılda yüzde bir idi. But this increased to more than two percent, ama bu yüzde ikiden fazlasına yükseldi. Per year, yıllık olarak, as they got into their mid fifties and early sixties, onlar yani insanlar ellili yaşların ortaları ve altmışlı yaşların başlarına ulaştıklarında. For both men and women, hem erkekler hem de kadınlar için the average overall decline in fitness, formda bulunuşluktaki genel ortalama düşüş between their peak and age sixty-three, zirveleri zirvede bulundukları yaşla altmış üç yaş arasında was thirty-seven percent, yüzde otuz yedi idi. But these results, ama bu sonuçlar don't mean anlamına gelmiyor. People should just give up. İnsanların e, öylece bırakmaları ya da vazgeçmeleri anlamına gelmiyor. Just'ı hani e, temelde olarak da alabiliriz. Sadece ya da öylece olarak da alabiliriz. E, give up on trying to get fitter. E, şöyle daha fit olmaya çabalamayı bırakmaları gerektiği anlamına gelmiyor. Once they turn thirty-five, otuz beş olduklarında. Once da in the anlamında. The study found that, çalışma buldu ya da keşfetti ki people who were active from age sixteen, on altı yaşından itibaren aktif olan insanlar were generally fitter, genel olarak daha fittiler than those who weren't, e, aktif olmayanlardan, olmayanlardan. However, ancak participants who started exercising regularly, düzenli olarak egzersiz yapmaya başlayan katılımcılar as adults, yetişkinken düzenli olarak egzersiz yapmaya başlayanlar still saw a five, e, five and ten percent ya da five between ten percent improvement in their fitness ya da five percent to ten percent improvement in their fitness, formda bulunuşlarında yüzde beş ila on iyileşme e, yaşadılar ya da gördüler. See fiilin ikinci hali saw.
Lead study author Maria Westerståhl, e, araştırmanın baş yazarı Maria Westerståhl said söyledi. Tırnak içerisinde onun direkt ağzından çıkan cümleler geliyor. It is never too late to start moving. Hareket etmeye başlamak için hiçbir zaman çok geç değil. Our study shows that, bizim çalışmamız gösteriyor ki physical activity, fiziksel aktivite can slow, e, can slow yavaşlayabilir. The decline, can slow the decline in performance, pardon. E, bilgisayarın şarjı bitiyordu. O esnada ona gözüm takıldı. Şöyle baştan alıyorum o yüzden cümleyi. Our study shows that physical activity, çalışmamız gösteriyor ki fiziksel aktivite e, yavaşlatabilir düşüşü in performance, performanstaki, even if it cannot completely stop it, e, tamamen durduramasa bile. The study isn't over. Bu çalışma henüz tamamlanmadı. However, ancak next year, önümüzdeki yıl, the participants will be examined again at the age of sixty-eight. E, katılımcılar altmış sekiz yaşında yeniden tekrar incelenecekler. With this, bununla the researchers hope, araştırmacılar umuyorlar. To better, better understand, daha iyi anlamayı umuyorlar. The possible links, muhtemel ilişkiyi, bağları between physical ability and lifestyle, fiziksel güç ve yaşam tarzı arasındaki. E, şöyle saymaya da devam ediyor karşılaştırmanın unsurlarını. Dolayısıyla fiziksel güç ve lifestyle, yaşam tarzı, health, sağlık and other biological mechanisms ve diğer biyolojik mekanizmalar arasındaki muhtemel bağları daha iyi anlamayı umuyor araştırmacılar bununla. Videomuz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı e, ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayınız diyorum. Bu arada kanalda üyelik sistemi de başlattım. E, arzu edenler videonun altındaki katıl butonuna tıklayarak ya da kanal ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak e, kanala üye olabilir ve e, kanalda dört farklı seviyede mevcut olan üyeliklerine göre e, dört farklı seviyede mevcut olan işte B iki seviyesi, B iki C bir, C bir ve C iki seviyelerindeki üyelere özel videoları seyredebilirler. Hoşça kalın.